Arkadaşlar bugün Hunger Games'teyim. <laughs> Erken başladım da videoya vaktim kalmadı arkadaşlar. Direkt başladı çünkü. O yüzden biraz sonra çektim. Chest'lerden alabildiğim kadar eşya aldım. Çok aldım vallahi. Başka da bir şey yok. Yani şu ana kadar başka bir şey yok. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ne kadar çok dedim ya. Değil mi? Orada bir chest gördüm abi. Bug'dan dolayı bir chest gördüm orada. Ağacın içi göründü abi. Chest'i gördüm. Bug'dan dolayı bak. Nerede lan bu chest? Ben gördüydüm. Nerede lan? Abi çok kötü. Aa öldük la. Deadpool'la takım olacaktım. Deadpool. Bu bölümün adı Deadpool. Evet arkadaşlar, bu bölümün adı Deadpool. Başka bir şeye girelim. Ee, bu L B S G'nin burada bu ar burada arkadaşlar. Söyleyeyim. Lan abi bir sürü kişi girmesi lazım şimdi. Şuna takım takım odakla. Bana bak la. Bak la. La yanımda da kimse yok ki bundan başka. Velet daha Steve'miş lan pislik. Lan Steve. Heh. Heh takım takım. Heh anlıyorsun. Takım takım. Heh tamam. Takım olduk arkadaşlar. Türk müsün yazacağız. Türk. Kardeş Türk müsün yazak. Lan gönderilmiyor ki. Neyse takım olduk en azından. Videoda izleyecektim. Lan niye gönderilmiyor ya? Bir de Ali ile çektiğimiz şeydeki texture pack'le oynuyorum arkadaşlar. Belli olur belki. Ne zaman başlayacak lan bu? Neyse.
Şurada bir chest gördüm. Şurada da bir chest gördüm aslında. Görüyorsunuzdur. Burada. Şu an ok işaretiyle daire içindedir. Ben oraya gidiyorum. Bunda bir şey vardır herhalde. Umarım. Güzel şeyler var. Yok diyemem. Yok diyemem, var. Heh, şu setleri de giyelim. Şöyle tamam. Gidebiliriz. Aha, bir chest daha. Ve güzel itemlar çıktı. Bu kaç vuruyor? dört. Bu kaç vuruyor? beş. Tamam, bu daha iyi. Şuradan et alalım. Başka da bir şeye gerek yok. Ee, bazen bug olabiliyor arkadaşlar. Buradakilerin bazıları ha şimdi düzeldi. Hmm, biraz sesim kötü gelebilir. Biraz önce Ali gitti arkadaşlar. Ali ile Sade Survival'dan sonra çekiyorum bunu. Şu an. Anlamışsınızdır zaten. Ali içeride falan değil yani. Gidiyoruz. Chest arıyorum lan. Chest bulun bana. Chest ver lan. Lan aha gördüm abi. Bug, bug'dan dolayı şurada var. Bir de şurada var. Görüyorsunuzdur. Ah, bundan güzel çıktı. Bundan güzel itemlar çıktı. Oha lapis. Gel şunu giy. Şunu da çıkar, şunu giy. Tamam. Bir ayakkabı bulduk mu? Set tamam. Umarım diamond çıkar abi. Lapis çıktı lan yine. Ne kadar ballıyım. Kek var ama almayacağım. Şuradan şurada bir chest daha var. Abi ne kadar ballıyım. İstesem bu kadar chest açamam. Düz yürüyorum, chest çıkıyor önüme. Umarım burada kimse yoktur. Beni öldürmezler. Hı, bunun damage'i beş, tamam. Ee, taş şeyle aynı. Hı, kılıç. Burada da var. Abi ikide bir chest var lan. İstesem bu kadar şanslı olamam. Pok çıktı. Lan buraya nereden giriliyor oğlum böyle? Kapı gibi yapmışlar, kapısı yok. Şurada galiba. Burada olabilir. Oğlum buranın kapısı yok ki. Kapı yok oğlum burada. Biz nasıl gireceğiz buraya? Zaten içi de yokmuş ki. Kapısı olsun.
Aa, içi var. Abi içi varmış. İçi var. Ama kapısı yok. Yemek yek. Açız. Geç lan şurada. Ah, chest. Abi chest buluyorum ya. İstesem bu kadar chest bulamam ve on bir lapisim oldu. Onu geçtik yani. Lapis konusunda. Hiçbir şey yokmuş içinde. Bir bok yok. Şunların içinde olabilir diye bakıyorum da bir bok yok. Mesaj geldi arkadaşlar. Aldırmayın. Ve başka bir telefona geldi. Yani bu telefona da değil. Başka bir telefona. Nerede lan buraya? Bura değil. Nerede lan? Chest bulmak istiyorum. Aha, orada chest var. Abi kaç chest'e baktım, bir diamond kılıç bulamadım. İşte diamond. Ye şunda. Aa, lapis. Lapis çıktı. Hmm. Başka hiçbir şey almayacağım ya. Moralim bozuk. Çünkü diamond yok. Diamond ver. Diamond ver bana. Chest aç. Bir bok yok lan. Biz bu chestleri açtık mı? Bir daha açıyor muyum? Merak ediyorum. Şu niye? Lan ne kadar çok acıkıyoruz ya. İstesem acıkamam. Bazen golden apple yemek için survival'larda acıkıyorum. Acıkmaya çalışıyorum. Acıkamıyorum abi. Böyle bir şey yok ya. Yok böyle bir şey. Lan ben buraya nasıl çıkacağım abi? Aa, orada chest var. Aldık mı acaba? Aldıysak sıçtık. Ha, orada adam var. Hiç size bulaşmıyorum abi ben. Evet, büyük ihtimal bunu aldık. Almamışız. Aha, ayakkabımı gördüm, ayakkabı yok. Lan ayakkabı yok. Bir ayakkabımız eksik. Abi ben senin yanına... Abi bununla team olarak... Lan biz bununla team değil miydik?
Lan team ol. Lan team ol team. Pislik ya. Ben böyle insanları sevmiyorum arkadaşlar. Hani elinizden geldiğince böyle yapmamaya çalışın. Elim çıtladı. Abi kimse mi yok? Kimse yok. Kimse mi olmaz? Şimdi iki saat bekleyeceğim mi ben? Ah geldiler. Başka da bir bok yok. Aha var. Şu kızla team olarak mı la? Gidip yapacağım. Açker, açker, açker. Aa. Evet arkadaşlar, team. Team diye buna denir ya. Bu adam umarım bir şey yapmaz bana. Geçen gün bir arkadaşla team oldum. Herhalde İngiliz miydi neydi? Sonra geldi bir anda. Abi en sonunda beni öldürdü adam. Yani başka kimse mi yoktu anlamadım ama. Şu an çok garip bir görüntü biliyorum. Altta dikenler varmış gibi görünüyor bakın. Şöyle. Aynen. Lan. Ben V I P'li biriyle tek takım olmak istiyorum. Videodayım.
Tamam, bitince bir gelir misin?
Tamam gelirim. Ha yine mi baskın lan? Basmayın benim odamı. Size ne? Ne zaman başlayacak lan bu? Aha, V I P'li adam var. Ya team olurum onunla ya da uzaklaşırım abi. Ya team olurum ya uzaklaşırım. Tipe bak lan. Abi bak şu an uzun boylu ya bu karakter. Şöyle yapınca küçücük bir çocuk gibi geliyor. Görünüyor. Değil mi? Şimdi fark ettim onu da. Ne yapsam diye yapıyorum da kumu kazıyorum. Kumu kazamıyorum doğrusu. Tam dört kişi lazım lan bize. Dört kişi daha gelsin. Dört kişi daha gelsin. Dört kişi daha gelsin tam olak. Ana ne başladı ya. Ben ortaya gidiyorum.
Ha bu ne? Kapat. Tövbe tövbe ya. Lan videoda aramayın aramayın. Aa tavuk bozuntusu. Yakacağım. Yakarım lan bu dünyayı. Lan diamond bırakmışlar mıydır acaba? Acaba. Merak ediyorum. Lan team olun lan. Şu bazen team oluyorlar böyle. Sonra kaçıyorlar abi. Öyle de adamlar var. Gel team team. Team kanka team. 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 Lan geri zekalı. Ya mal mıdır bu ne? Pislik. V I P'li adamla team. Lan bir git. Tövbe tövbe. Şimdi buradan artık böyle yapacağım arkadaşlar, mecbur. Rahatsız etmeyin açacağım. Da rahatsız etmeyin yeri nerede? Ne bileyim ben. Video çıkıyorsun. Video çıkıyorsun, bir şey demek ister misin? Ha gitti lan. Lan arama arama geri zekalı. Lan tövbe tövbe, bu ne lan? Bu ne oğlum? Bir şey demek ister, ister misiniz? Videoya çıkıyorsunuz. Phantom Tiger. Tövbe tövbe. Hakem, bir şey demek ister misiniz? Git şuna lan. Daha ne isteyeceğim senden? Det. Tamam abi. Kameraya çıkıyorsunuz. Bir şey demek ister misiniz Herobrine? Kameraya çıkıyorsunuz. Elimdeki de mikrofon. Bir şey demek ister misiniz? Gitti lan. Ne pislik adamsınız lan siz. Pislikler. Ben eve gidiyorum. Videoyu bitirek mi? Aynen. Aa kedi. Pis pis. Pisi pisi ne haber? Evet arkadaşlar. Bu kadardı bu videoda. Bay bay.